Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Uzun yıllardır Burak Yamantürk'le birlikte olan Özge Özpirinçci geçen hafta çıkan hamilelik haberlerini doğrulamış, on üç haftalık hamile olduğunu söylemişti. Çift bebeklerinin cinsiyetini de öğrendi. Özpirinçci ile Yamantürk'ün bir kızı olacak. Özpirinçci'nin rol aldığı İlk ve Son dizisinin çekimleri biter bitmez Eylül ayında nikah masasına oturacak. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.